Türkçe Spiker'den hepinize, tüm takipçilerimize merhabalar.
Hello, I'm Alex from I G N, and I'm joined by Adam Bhatti, the P E S European Product Manager, and you're gonna give us our first gameplay look at P E S twenty sixteen.
Ee, bildiğiniz gibi PES iki bin on altı ile ilgili gelişmeler, yeni videolar gelmeye başladı.
Absolutely, yeah. First time anyone's seen it.
Ee, şimdi I G N kanalında, I G N sitesinde Adam Bhatti, e, PES marka müdürü oyunun demosunu oynadı, oynanışını gösterdi.
So this is a version of the game that people who are lucky enough to go to E three, they're gonna get to play this game for the first time. Uh, we are gonna see a match between, uh, Brazil and Germany. Yeah.
Ben de o video üzerine hem onların söylediklerini biraz size anlatacağım, hem de kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya
Um, what are kind of some of the top line features that people may expect when this demo comes out later this year?
Well, it's actually something that we're really proud of.
çalışacağım. Ee, ilk görüntüler baktığımız zaman ilk bakışta sanki PES iki bin on beşten, e, çok bir farkı yokmuş gibi bir e, durum var.
After last year, we went seven years without awards and we won loads in a row, four really big ones, one obviously from I G N. And that's really made us feel very confident in what we're doing.
Zaten çok devasa bir farklılık, hani bambaşka bir oyun falan beklemiyorduk biz.
One of the key things that we're gonna see straight off the bat is, is the uh, visual improvement.
Mutlaka e, PES iki bin on beşin aynı altyapıyı kullandığı için, Fox Engine'i kullandığı için e, onun üzerine geliştirmeler yaptıklarından bahsediyorlar.
And what we've done with that is using more of the Fox engine, bringing in key elements for lighting, animations, visuals, uh, skin textures, kit textures as well.
E, işte yeni oyuncuların tenleriyle ilgili, formalarla ilgili bazı görsel gelişmeler yaptıklarından bahsediyorlar.
It's something that we had a lot of feedback on. Um, similar, what, what people are seeing right now as well is a lot of the animation work that we've done with the players as well. No longer is there gonna be any lock-in animations, there's no button delay, everything is extremely realistic.
Tabii ki küçük dokunuşlar olacaktır. Yenilikler var tabii ki, önemli yenilikler de var. Onlardan da bahsedeceğiz.
So we brought in a lot of linking animations, also coupled with real ball physics, which allows everything to be reactive.
Şimdi biz asıl ilgilendiren daha çok, e, şu anda oynanış herhalde. Herkesin şu anda dikkat ettiği şey oynanış. Acaba PES iki bin on beşe göre nasıl, ona
Um, I'm gonna keep going here 'cause we've got a
Yeah, that's,
bakacağız.
lot of stuff to talk about.
yeah, go for it.
Şimdi şurada dikkatimi çeken, bu arada canlı canlı yapıyorum bu şeyi, videonun üzerine yorumu.
With the animation work, also links into a new advanced collision system.
Dikkatimi çeken, hatırlayacaksınız bu ara animasyonlarda oyunun durakladığı zamanlarda bir siyah bir ekran geliyordu.
Now, this is something that we want, that we've been wanting to do for a long time. It's extremely difficult to do it right because what will happen is, you can see here people battling for the ball.
Artık o siyah ekran hiç yok.
What will, what will actually happen is, is, is people will sometimes fall unconvincingly or in a very untidy kind of way.
Ee, zaten Adam Bhatti de ondan da bahsetti. Bundan sonra bütün animasyonlar birbirine bağlantılı şekilde ilerleyecek. Oyunun akışını bozmamak için. Şu anda e, Brezilya-Almanya maçı var ekranda.
You have to calculate everything super realistically. And it's something that we've managed to do this year for, um, uh, P E S.
Menü çok farklı değil. E, PES iki bin on beşten.
Um, again, another thing that we're really, uh, proud of.
Arka planda görünen taraftar pankartları, onlar da yine PES iki bin on beşteki gibi.
Along with that, uh, collision system, sorry, you can stop me whenever you want.
Oynanışta dikkat ettiğimde, e, şu var.
No, no, go for it. Along with the collision system, we've got a new tackling system as well.
E, şu anda Adam Bhatti bundan bahsediyor.
So it goes hand in hand. What the tackling system does, it, it um, factors in where you are, where the opponent is, so you won't get the same animation.
Defansın yapay zekasının, daha doğrusu tüm takımın yapay zekasının arttığından bahsediyor. Her sene bundan bahsediyorlar zaten.
Right. You'll get a different kind of interaction. Slide tackles now, you can take the ball, things like that.
Ee, mesela savunmada diyor kayma hareketleri, işte ikili mücadelelerdeki animasyonlar geliştirildi ve daha çok çeşit var diyor.
That we totally reworked it again based on some of these things that we had to make from last year, where everyone was loving the gameplay and we really focused on it.
Zaten tüm animasyonların sayısını üç ile çarpın.
Um, yet there was these visual touches which also impacts the gameplay in a positive way.
PES iki bin on altıda üç katı animasyon olacak. Şu anda Neymar şut öncesi görüntüde. Bakın çimlerin kalktığını görebilirsiniz geride.
So here we're seeing a replay of Neymar taking a shot.
Absolutely, yeah. He's. We've just announced, uh, Neymar as our uh, global cover star, which we're, which we're really proud of.
Neymar kapak yıldızı, şu anda ondan bahsediyorlar.
Uh, Mario Götze was, was, was fantastic for us, the best under fifteen, and we still wanna, you know, we're still working with him as well.
Ee, Mario Götze de e, PES iki bin on beşin kapak yıldızıydı. Hala da onlarla Mario Götze ile çalışmaya devam ediyoruz diyor.
Yeah. Um, and we'll talk more about that at Gamescom. But for, but for our global pack, our lead cover star, it's uh, Neymar, and you can see when you actually kick the ball, the grass coming up as well.
Bu arada Gamescom e, yaklaşıyor. Gamescom'da daha çok detay göreceğiz ve duyacağız demektir PES iki bin on altı ile ilgili.
That's another one of those visual effects that we've got going on. Um, uh, going on as well.
E, oynanışta şu dikkatimi çekti.
One thing that I actually wanna highlight as well is how all the players are moving around.
Benim en çok şikayet ettiğim konu oyuncuların çalım hareketlerinin seri olmamasıydı.
It's, it's very alive now. Um, we've uh, got this new feature that we're calling Intelligent Player A I, which is just really basically, if you play football games, users will know when you wanna do a one two or you wanna make a player make a run, you have to press a button, you have to, you know, do something to make it happen.
Sanki o gelişmiş gibi daha seri çalım hareketleri var. Yani oyunun hızı hemen hemen aynı zaten. O hızında bir değişiklik yok ama oyuncuların bakın çalım hareketleri daha seri. Neymar'ın hareketleri sanki PES iki bin on beşe göre, o, evet PES iki bin on beşe göre çok daha seri gibi.
Now, we want the players to react accordingly, see space, move into space, join the attack.
Bakın faul sonrasında itirazlar var.
You'll see them put their hand up, and it will seem really alive and they just know what's going on.
Ee, bunlar yeni animasyonlar. Bunlar daha gerçekçi yapılmış, güzel.
Real battles here, you can see players colliding and falling.
Hava mücadelelerinden şu anda bahsediyorlar.
Players will complain as well.
Ee, bu da geliştirilmiş bir özellik PES iki bin on altıda.
Um, and we and we're calling that the aerial one-on-ones. So you can actually move the player around, shove them out of the way.
Hava mücadeleleri artık çok daha gerçekçi olarak yansıyacak diyor.
If you're a small guy, uh, let's just say, I don't know, Evra against Mertesacker, one small <laughs> guy, one really big guy.
Yeah.
You're never gonna win the ball, but you can unsettle them so they don't win the ball as well.
Right.
So a lot of physicality here.
Eğer işte boyunuz kısaysa, kısa boylu bir oyuncuysanız bir hava mücadelesinde yanınızda uzun boyuncu, uzun e, boyu, boylu bir <laughs> oyuncu
So it's not, it's not kind of one or the other. It could you, you can basically put them off, and then that ball becomes open, so somebody else can kind of scoop that up.
Absolutely. And again, it, it, this all comes down to the same single point.
konuşamadım. E, varsa e, tabii ki şansınız çok az diyor Adam Bhatti.
You can see a nice little trick move here from Neymar. Curls into the corner, but it just comes from the really nice, actually this is a good point to focus on with the celebrations.
Neymar attı golü. <laughs> Bakın sağ üstte şu anda player movement, yani sol e, analogla oyuncuyu yönlendirirken aynı FIFA'da olduğu gibi e, işte shoot, orta pas ve benzeri orta e, tuşlarına basarak daha önce atadığınız e, o gol sevinçlerini yapabilirsiniz diyor.
You can see here a, a little icon pops up where you can do some of your own animations. See Neymar, if he, you know, moving his hand away, you can trigger a trademark animation. Um, as you might have seen in world football over the past season, different celebrations, and we'll have them in the game as well, and you can actually uh, select them to be your trademark
Yani FIFA'daki olan bir özellik zaten bu, biliyorsunuz. FIFA serilerinde var.
Right.
E, bunu FIFA'dan fikir olarak esinlenmiş diyelim biz.
celebration in the game as well. Again, this is something that the fans wanted. They wanted to express themselves after they score a goal and really enjoy it, and we've
PES, PES serisi
Right.
given them the option.
ama niye olmasın, gayet güzel.
So, so some of the stuff that's happened in seasons around the world, we will see in this game.
E, tekrar görüntülerdeki o PES iki bin on beşte bir bozulma oluyordu.
Might not be in it just yet, but we will see it when it comes out.
Onu gidermişler. E zaten gidermeleri gerekiyordu.
That's right, yeah, we'll talk about everything later.
Olması bile hataydı onun. Ve yine tekrar görüntülerde, e, her tekrar görüntü değil ama çimlerin daha gerçekçi olarak göründüğü dikkatimi
And, and actually, following on from that point, um, when can you kind of reveal more in terms of like teams and that kind of stuff?
We tend to use uh, Gamescom as a as
çekti.
Okay.
a as a, as a really key point of our sort of window where we're talking about the game just before launch.
Şu anda Gamescom'un bizim için
Licensing is um, is a, a very interesting issue uh, for P E S, but um, just yesterday, as people are watching this video, we just announced re-signing the Champions League for another three years.
e, düğüm noktası olacağını söylüyor. E, lisanslardan bahsediyor şu anda Adam Bhatti. Lisans olayı sıkıntılı ve ilginç diyor tabii ki. Geçtiğimiz yani PES iki bin on beş serisindeki tüm takımlar var zaten diyor.
There's a lot of rumors going around that, that we might have lost it.
E, bunlara yenileri de eklenecek diyor.
Um, there's a lot of rumors around Konami in general, but that was fantastic for everyone to hear, because it showed that, you know what, we're in this for the longer run.
Tabii ki net olarak bilgi vermiyor. Bunun için Gamescom'u bekleyin diyor.
We've got a huge License, and we just signed it.
Yeah.
Aside from the Champions League, as you mentioned, yeah, everything else will be UEFA games coming.
PES serilerinde zaten biliyorsunuz bu lisans olayı biraz sorunlu.
And one of the things that you did mention is, uh, which was missing from last year's game, was, uh, editable options cards.
Ee, UEFA Şampiyonlar Ligi ve U E F A'nın diğer kupalarını zaten üç sene boyunca exclusive, yani sadece P E S'i özel olarak lisansladılar biliyorsunuz.
Yeah, exactly. Yeah. So for the
Ee, yani bu şu demek, FIFA'da olmayacak demek.
for the P S four in particular, uh, to
Yeah.
Ee, PlayStation dörtte PlayStation dört sahibi e, kişiler için e, resim yükleme özelliği olacak diyor.
combine with the P S three version as it has been for many years now, but for the first time on P S four, people can load in their images and create whatever kit they want.
Örneğin işte bir menajer resmi, bir takımın
Yes.
Let's just say.
logosunu e, resim olarak yükleyebileceksiniz PlayStation dörtte.
Yes. So it kind of harks back to the old days when I used to play on P S two and...
Absolutely. The emblems as well. You can also put, uh, manager pictures in there as well.
Şu anda ondan bahsediyor, evet. Ee,
There's a, uh, and we've got a really cool new, new uh, template, so you can get the kits looking amazing with all kind of logos and everything.
işte formaları da yapabilirsiniz diyor.
Right.
Bununla ilgili diyor şablonlarımız var
So we're seeing, obviously, Germany here being
Yeah.
diyor.
pretty tough in defence.
What we've done actually is, again, taken a lot of feedback from the fans and from just general users, is that the A I was, wasn't, uh, varied enough, it wasn't, uh, aggressive, you know, not, not a lot of fouls, they're always tackling perfectly.
Bu, şu anda bahsettiği olay e, yapay zekadan bahsediyor. Şimdi hatırlayacaksınız PES iki bin on beşte adam koşturup duruyorduk biz. Yani adamı seçiyorduk, adam kaçırıyorduk. Bunların tuşları vardı hatırlıyorsunuz. Diyor ki bunlar artık diyor sadece tuşlara basınca değil, artık yapay zeka bunları bir boşluğu gördüğü zaman bir oyuncu oraya doğru senin pas atacağını düşünerek oraya doğru yönlenebilecek diyor.
So we've really worked on this. So when you are playing as Germany, you'll, you'll notice Boateng is extremely aggressive, he's very strong and takes the ball off you. Um, and then you've got, uh, you know, how they attack. You know, Reus will get the ball down the wing.
Yani e, artık yapay zeka sizin hareketlerinizi algılayarak boşlukları daha iyi değerlendirecek ve boşa adam kaçacak diyor.
Uh, you'll get the, you know, wingers from, uh, various club teams like uh, Barcelona, for example. They'll attack control the ball So we've definitely worked on that.
Tabii ki bu sıkıntı da yaratabilir.
So we've just taken a look at the first game, played out in glorious sunshine.
Bilmiyoruz. Oyun çıktığı zaman daha iyi göreceğiz onu.
Now we're gonna highlight some of the new rain effects that are coming in PES twenty sixteen.
Şu anda yağmurlu bir hava var.
Yeah, absolutely.
Ondan bahsedilecek.
Um, one of the, one of the things that we brought in last year was rain, but there was no gameplay impact.
Ee, biliyorsunuz dinamik bir hava sistemi PES iki bin on altıda var.
And that was one of the things that we wanted to change this year.
Ee, dinamik hava sistemi nedir?
Okay.
Dinamik hava sistemi yani bir e, yağmur yağarken bir maçta bir anda durabilecek ya da yağmıyorken bir, on, bir anda başlayabilecek.
Again, using more of the proximity, using more of the power of the rain effects that it can give us. What the, what the user will, will actually see now is the effect not only has visually but on gameplay as well.
Bakın şu anda kamerada e, yağmur damlaları var.
So, uh, once the once the match starts, I mean, you can see the raindrops on the camera already.
Bunu görsel olarak da yansıtmışlar. Yağmur yağdığı zaman sahada çimler e, ıslanıyor haliyle.
Um, you'll see the ball splashing, players running around, splashing, but also it will have impacts on how you play.
Örneğin oyuncu koşarken ya da işte e, top giderken arkasında iz bırakarak gidiyor.
If you're a player who likes to get stuck in and tackle really hard, a slight movement from the opposition will send you flying.
Aynı zamanda da oyunu etkiliyor. Asıl önemli nokta bu. Yani sen eğer sürekli kaymayı seviyorsan ya da işte böyle çok sert oynuyorsan e, bu işte seni e, uzaklara doğru yani e, çok e, uzağa doğru kayabilirsin.
You know, you'll slip, you'll, you'll uh, lose your footing. Also, the ball, to a point, will skid at first, but stop suddenly as well.
<laughs> Söyleyemedim bir anda.
Right. Um, here you can see the sort of trails of the ball as it gets uh, put across, players running around, splashing, and I think we'll, we'll probably emphasize that, uh, you know, just, just how, just how nice it looks really with the, you know, with the rain.
E, anladınız siz beni. Şu anda işte bakın oyuncu koşarken on bir numara e, arkasında bakın iz bırakıyor. Ve ani hareketler yapmamanız lazım. Çünkü her an düşüp e, kayabilirsiniz haliyle.
You see a nice little goal there as well. Um, it's something that we really wanted to bring out in this game.
Bu güzel bir e, özellik zaten.
So it's been fed back from our users, fans probably get frustrated with us, and for this year we've, we've gone all the way to making it look and have a, a huge impact.
Karlı havadan bahsedilmiyor. Hemen büyük ihtimalle aklınıza o soru gelebilir. E, karlı hava ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Ben olacağını da sanmıyorum açıkçası.
But importantly, at the same time, you don't want those weather effects to get in the way of how P E S plays.
Bir de şunu tekrar söylemek lazım. Şu anda oynanan yani bu oyun demosu.
Uh, oh, yeah, very well put.
Yani daha ilk e, kodlar bunlar.
And I think that's something that has always actually stopped us from going too far, maybe.
E, tabii ki oyun çıktığı zaman biraz daha farklılıklar olacaktır.
And we've tried to Balance it. We do want it to have an impact.
Burada bahsettiği şimdi mesela normalde gerçekçi bir şekilde yağmurun yağması oyunu çok kötü yönde etkileyebilir.
You can see here as we zoom in exactly how it looks. It's fantastic. But we don't, as you mentioned, don't want to hurt the experience, especially, I mean, one of the things that we announced as well is dynamic weather.
Ama biz diyor bir denge kurmaya çalıştık. Hem oyuncuların eğlencesini ve e, tecrübesini, tecrübe edindiği davranışları bozmak istemedik. Hem de e, oyuna bu hava yapılarını adapte edip dengeli bir şekilde sizlere sunduk diyor.
So especially, I think you'll feel it in Master League as well, Yeah. is that you'll be in the season and during a match, suddenly it'll start to rain.
Şurada tabii e, yani Willian'ın bu kadar boş kalması savunmada bir yapay zeka açığı <laughs> varmış gibi geliyor bana.
Okay. What you don't want that to be is like, oh no, it's raining. Yeah, you might feel that way because you want to play that passing game, but we still want it to be that passing game.
E, o kadar boş kalması sıkıntı.
Yeah. But at the same time, have that impact that you can play my guys.
Tabii ki şunu da söylüyor. Mesela Player I D demiştik.
Now they'll have to probably play a little bit aerial, a little bit change it, where it varies the gameplay, it varies the challenge.
Kaleciler için e, özel kurtarış animasyonları. Örneğin Neuer e, kendine has kurtarışları varsa onları daha çok görebileceğiz demek bu.
But yeah, don't want to make it frustrating at all. Gotcha.
And in terms of like, what other improvements can we see? Like, are there improvements to set pieces, corners, free kicks, that kind of stuff?
Hmm. Sure, yeah. So with the free kicks, we've, uh, brought in a lot of, uh, player I D.
Burada frikiklerden bahsediyor.
Uh, you know, player I D, I spoke about the animations this year, three times more animations.
Yine biraz önce söylemiştim. Player I D yani oyuncu kimliği diyebiliriz ona. Bunlara özel animasyonlar, bunlara özel e, teknikler yer alıyor diyor.
Um, you've got the, you know, players looking and moving differently, goalkeepers looking, looking and moving differently. And it's the same with the actual set pieces as well. What you've got in with the set pieces is players like Neymar, players like Pirlo, who can take that free kick far more accurately.
Hmm, tren yapıyorlar şu anda <laughs> Brezilyalı oyuncular.
You'll struggle, you'll have to be, you know, far more skilled if you're not one of those guys.
Ee, eğer diyor Pirlo gibi, Neymar gibi kişilerle diyor frikik kullanırsanız diyor ona özel diyor.
So we've made it a little bit easier to see where to go and how to hit it.
İşte vuruşu ona özel olacak ya da işte gol olması biraz daha kolay, kolay olacak herhalde.
With the penalties, we've given the goalkeepers, as I mentioned, some I D and exactly how they perform, but also in with the penalties, so you can sort of point to the corners depending on who it is, or point differently depending on how you're feeling.
Penaltılarda yine kalecilere özel animasyonlar yapıldığından bahsediyor. Mesela şu tekrar görüntüde bakın
You know, for
Right.
çimler çok iyi görünmüyor.
example, so if you're really confident, like, uh, Neuer, you, you know, usually is before he <laughs> conceded that goal.
Yani daha çok bir düz bir halı bir zeminmiş gibi görünüyor. Ee, ama bu e, tekrar görüntüde bakın çok daha gerçekçi.
But we've tried to bring in those kind of elements to it. And just in, and just naturally as well, because of the physicality, it feels fresher.
Yağmurlu havada tabii oynarken kontrolünüz altında olmayan oyuncular da o ıslak zeminde koştukları zaman ani dönüşlerde kayıp düşebiliyorlar.
Obviously, we're showcasing two of the best international clubs in the world here. Um, presumably, you're supporting kind of like lower league teams as well?
Yeah, that's um, we will be talking about more of that at Gamescom, but yeah, we do have all the big teams that we had last year.
Ee, bu da mesela şöyle bir sorun çıkarabilir. Tam adama pas atmak istiyorsun, o anda e, o adam kayıp düşebilir. Tabii ki gerçekçiliği seviyorsanız güzel. Ama oyun planınızı alt üst edebilir bu.
Uh, most of uh, the players, over, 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 over ten thousand players are in the game.
<laughs> Onu da söyleyeyim. on binin üzerinde e, oyuncudan bahsediyor.
Yeah. Players. Um, um, so a bunch of teams as well, hundreds of teams.
E, ve yüzlerce tabii ki lisanslı takımdan bahsediyor.
So yeah, that's something that we'll always support as well. Gotcha.
Lisans olayı ben açıkçası,
More from more games. Yeah.
And then obviously, you know, one of the kind of big draws of uh, Pro Evo in the past few years has been Master League.
bakın mesela Neuer şu golü bilmiyorum. PES iki bin on beşte benim e, My Club'da biliyorsunuz Tantuni Spor'da e, Neuer'in kafa gollerine olan zaafını
Yeah. Are you able to talk about any improvements we can see to Master League?
Absolutely, yeah. This was a hu-, this was a huge thing.
söylemiştim size.
So last year we actually brought in My Club, which this is its own changes.
Gerçekte öyle mi bilmiyorum açıkçası ama PES iki bin on altıda da bu değişmemiş.
And the fans were like, guys, do you remember Master League?
Neuer kaf-, çok basit kafa gollerini yiyor. Eğer bu gerçekçi bir durumsa süper.
Do you remember? That's why we used to love P E S.
<laughs> Ama bilmiyorum ben.
Now, this is our twentieth anniversary year. Uh, our whole campaign is love the past, play the future.
yirminci yılı bu P E S'in. Ee, yirminci yılını kutluyor.
And nothing more so Sort of emphasizes that point is what we call Master League, because
Tabii bu önemli bir rakam.
Gotcha.
we've really focused on redoing the mode, bringing it into the future, whole new redesign, new manager options, new transfer system, new menus, new cutscenes.
yirminci yıla özel e, metal kutulu olarak gelecek. Ondan bahsetti bir ara Adam Bhatti. E, Master League'den şu anda bahsediyorlar.
When you are signing a player, um, you know, you get a lovely cutscene, you get back and forth with the, uh, clubs as well.
Master League, ana ligde yani baştan sona değiştirilmiş ana lig. Daha doğrusu geliştirilmiş diyelim. E, yeni transfer e, metotları, işte yeni e, teknik direktörler, yeni görseller, yeni araya giren o animasyonlar, e, ana lige bayağı bir önem vermişler.
It's really visual, and, um, it's something that we're really proud of, because Master League was something for me personally as a fan as well, is what made me love P E S completely.
Yeah.
And it's great to see us really focusing on that.
PES'i sevme sebeplerimizden bir tanesi diyor ana lig.
And then you mentioned My Club,
O yüzden
Yeah.
so what improvements can we see around that?
ana lige çok önem verilmiş PES iki bin on altıda.
Well, My Club is our number one mode now, which I just mentioned all that about Master League.
My Club'dan şimdi bahsediliyor. Ee,
Maybe it's a bit of the fact that My Club was, was very good, but also because we, we took our eye off Master League. We want them both to be as popular
Right.
e, hem Master League hem ana lig e, hem de My Club'ı ön planda tutmak istiyorlar.
as each other. So with uh, My Club, we've totally redesigned the menu system again. Um, one of the biggest feedback that we got from the fans was 'cause it was a new mode, there was a lot of learning to do. And what they wanted was for us to make it a little bit easier for them to understand all the systems in place.
Ee, burada e, kullanıcılardan, yani bizim gibi PES severlerden aldıkları geri bildirimler doğrultusunda My Club'ın menüsünün ve genel yapısının daha iyi anlaşılabilir hale gelmesini istemişler.
So we've made it much more cleaner, um, far less intrusive, a lot less icons on the screen. We've redone the player icons. We've got new, um, agents which you use to uh, purchase players from the team.
Onlar da bunu yapmışlar. Bakın bu animasyonlar güzel.
Um, and we've um, and we're gonna do a lot more campaigns around the licenses that we have, the real world events going on, like the
E, oyuncunun yerde acı içerisinde kıvranırken yaptığı hareketler, e, hakemin sahaya sağlık ekiplerini çağırması, ama tabii sağlık ekibi giriyor mu içeri sedyeyle falan bilmiyorum.
So lots of new features coming
E, aslında şu
Yeah,
in
olsa mesela,
absolutely.
twenty sixteen. If you could summarize it into three headline things,
sağlık ekipleri girse diyelim ki zaman geçirmek istiyorsunuz ama oyuncu mesela
Oh,
what would they be?
kalksa ayağa, hani öyle yapıyorlar ya.
for me, it's emphasizing on the gameplay.
<laughs> Sedye geri gidiyor falan böyle.
So gameplay is the focus.
Bunları kontrol edebilsek hoş olurdu.
Absolutely no other thing matters more to us than, than the, uh, gameplay. The second thing is the animations and the visual elements, bringing that's all driven through more use of the Fox Engine.
Tek odak noktamız şu anda, daha doğrusu en çok odaklandığımız konu bizim oynanış diyor, gameplay diyor Adam Bhatti.
You know, this is, for us, Fox Engine is industry leading.
E, Fox Engine'in tüm nimetlerinden faydalanacağız diyor.
Right.
So for us, it's really important to implement as much as that into P E S, because it was built not for a football game, yet we're incorporating so much of it now into P E S, and people will see the difference Yeah.
Fox Engine'in e, gerçekten çok önemli bir oyun motoru olduğundan, e, grafik olarak, e, yapay zeka olarak çok önemli bir e, unsur olduğundan bahsediyor.
instantly. And the third thing is a combination of Master League and My Club.
Bunun da tüm nimetlerini diyor PES'e diyor yansıtmaya çalıştık diyor.
Master League, 'cause we totally re, re, uh, done it.
Ana ligi
We totally changed the new menus. You know, it's full, full change, and people are gonna be super happy about it.
menüsünü, birçok şeyi baştan sona değiştirdik diyor ana ligde.
And My Club, because I think love the past, play the future as well, which is our tagline. It's kind of like My Club represents that past, and the future is a, is a bit of uh, Master League and
E, geçmişi sev, geleceği oyna kısmında geçmişi sev kısmını My Club olarak nitelendiriyor. E, geleceği oynada da ana lig olarak nitelendiriyor. Enteresan.
exactly.
Ana lig herhalde baştan sona bayağı bir değişmiş ki bunu söylüyorlar.
So obviously we're seeing lots of goals, and one of the things that the review of last year's game on I G N said
Yeah.
Ana ligi de çok merak ediyoruz hakikaten.
was that actually a nil-nil draw is just as much fun as a, a four nil drubbing.
E, kısacası e, her sene olduğu
So, you know,
Yeah.
gibi bu senede bizleri güzel bir PES serisi bekliyor olacak.
personally, I can't wait to see more of the game, uh, at E three on, on the show floor. That's
Tabii ki bu görüntülerin e, henüz demo bile değil aslında, belki de ilk kodlar olduğunu söylemek lazım. E, benim de e, hatam olmuşsa affola. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.